He, savaşçı var o.
Onu, senin yüzünden oynayamıyorum.
Adanalı, Adanalı, Adanalı savaşçı var.
Dinle bak. Senin yüzünden. La dört numara az sus. Sus bir şey diyeceğim.
Tabii diyebilirsin.
Oğlum bak adın
Tabii.
I'm recalling a teammate.
ses.
Tabii.
La Vanlı sus bir sus. <laughs> Dinle.
Thanks.
Oğlum adın sessiz adam. Hiç susmuyorsun lan.
Yo benim benim savaşçı ismi sessiz mi la? Ayıp ediniz la. Ne sessiz la? Yeni solo mu yapmış? Aa, savaşçı geldi, savaşçı geldi. Vallahi geldi, billahi geldi. Yalan söylemeyeyim ha.
<laughs>
Oo, la la la. Bak orada, bak.
Öyle öyle öyle.
Watch out!
Vallahi billahi ben böyle bir şey yok arkadaş. Siz niye konuşmuyorsunuz? Gelin la. Torçu anlamıyor herhalde. Elimde iki tane savaşçı var arkadaş. Elimde iki tane savaşçı var. Bana yardım eder misin?
Bekle bekle. Kendini gösterme, ölme bak. Ölürsen küserim sana.
Watch out! Watch out!
Ama beni yatırıyorlar.
Bak ortalık yerde yatma, ayıp diye bir şey var.
Watch out! Watch out!
Vallahi geldi. Beni yatırıyorlar. Burada burada içeride.
Ha yatmaya mı geldin buraya?
Marked a location. Marked a location.
Yürüsene.
Ben yerde uzanıyorum evet. Ha, yatırdım yatırdım. Gel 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 gel. Gel balkonda balkonda gel. Gel balkonda gel kardeş.
Adam!
Balkonda.
Adamsın adam.
Marked a location.
Ha bu dikisi yatırdı la. Ulan. Kur'an'ıma yatırdım la. Vallahi yatırdım billahi yatırdım la.
Adamsın. Adam.
Oo, kaçakçı sen var ya.
Adam.
Kaçakçı sen tam bir başkansın be. Bu hayat.
Sigara kaçakçısı mı o?
Yok.
<laughs>
Tor Torkay boşatayım kardeş. İns İnsan kaçakçılık yapıyorum.
Bir adım sessiz adam diyorsun.
Sen nerelisin kardeş?
Tokat, tokat.
Tokat ha. Sen de kaçakçılık yapıyorsun yoksa.
Ben, ben de beyaz kadın ticareti yapıyorum.
Ha valla pezevenksin demek ha. Helal olsun. Gel burada uzun dürbün var gel.
Gel bak ben sana bir şey diyeceğim.
Sen pezevenk misin?
O işi, o işi az yapana, az yapana pezevenk diyorlar, iyi yapana beyefendi diyorlar. Öğren bunu.
Ha yani sen iyi yapıyorsun değil mi?
Tabii ben beyefendiyim.
Ha.
Kardeş şu silahını ben alayım lütfen. Lütfen kardeş buraya bir bakayım. O burada boz. Allah razı olsun kardeş. Allah razı olsun. Bak uzun turbin attım al. Bana bir kurşun versene.
Şöyle al kurşun.
Sağ ol.
Kurşun mu?
Yok yok buldum. Gel kardeş gel. Vay anasını be. Demek kola ilk defa duydum la. Aa, karaç geldi, karaç geldi, karaç geldi, karaç geldi. La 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 la. Kacakci sen kralsın la. Aslan kacakci, kartal kacakci. Kartal kacakci lan. Oho. Yaktım millete yaktım kardeş gördün. La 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 la. Gel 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 gel. Gel kardeş valla burada böyle güçlü bir adam var. Gel kardeş. Gel gözüne seveyim gel. Vay vay vay. La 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 la. Beni yatırıyorlar, beni yatırıyorlar. Lütfen. Vallahi vallahi la. Yalan söylemeyeyim.
Ya adamsın lan sen. Sen o
Teşekkür ederim. Sen de adamsın. Biraz pezemeklik yapıyor olsun ya. Para kazanıyor sonuçta.
Hocam ekmeğimizdeyiz oğlum. Kötü niyetimiz yok.
Bu da iyi. Allah yardımcın olsun kardeş.
Amin. Bütün pezevenkler.
Arkadaş.
Avuk alayım.
Awesome.
Sen kaç numarasın kardeş?
Awesome.
Ben mi? Ben dördüncü tekrar.
Orada savaşçı var, savaşçı var. Kur'an'ıma orada var ha. Vallahi yalan söylemeyeyim, billahi yalan söylemeyeyim sana.
Help!
Beni yatırdı, beni yatırdı lütfen. Yatırdılar ya.
Allah kahretmesin. Gene
Help!
O yatırdılar bizimki hav yaptılar. Abi.
Oğlum adam orada değil ki ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bilmiyor.
Don't give up.
Sağa bak sağa.
Your teammates can still recall you.
Kıldırma da var mı? Ulan senin yüzünden var ya S K S oynadım ya.
Nasıl yani? Ben bir şey yapmadım ki kardeş, oynamayı bilmiyorsun. O adam seni yatırdı la. O, o sağlık olsun.
Sen
Yapacak bir şey yok. Eliniz, elimize sağlık. Ne yapak?
Dul bırakan. Oo, bu dul bırakan fenaymış. Bunlar üç kişiymiş zaten, ben beceremiyorum. Bu bomba atmayı bırakacağım ben.
Maalesef. O Kur'an'ma ya. O Kur'an'ma ya.
Getiriyor da adını değiştirsen başka bir şey yok.
Ne demek la? Ay, kim yazmış bunu? Allah Allah. Ay, ayıp ediyorlar. Kadını değiştiriyor. Ne yapayım ya?